Hilesi yapıyoruz. Beğeni ve takipçi hilesi. En az <clears throat> 50 tane, 25 tane geliyor ve 50 tane beğeni geliyor. Arkadaşlar şimdi istediğiniz videonun, mesela istediğiniz videonun buradan beğeni atmak istediğiniz videonun buradan linkini kopyalıyorsunuz. Bağlantıyı kopyala. Kopyalandı diyor arkadaşlar. Sonra tarayıcınıza geliyorsunuz. Şuradan çıkalım. Tekrar gireyim. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya dur bir dakika, şurada şey oldu. FB sub D yazıyoruz. Şu arkadaşlar en üsttekini tıklıyoruz. FB sub nokta D olana. Arkadaşlar böyle geliyor bu sayfa. Burada biraz bekliyoruz. Arkadaşlar Instagram'da story'nize falan videonuza gönderebiliyorsunuz ama şu an o henüz arkadaşlar bir problemden dolayı donmuş. Arkadaşlar Facebook ve TikTok gönderebiliyorsunuz. Bu arkadaşlar buraya isminizi yazabiliyorsunuz. Emre Soyal 8 Fin diyorsunuz. Arkadaşlar ben uygulamayı çok fazla kullandığım için bana şu an uygulama takipçi atmayı yasakladı ama sizde Send Funds böyle gözükmeyecek. Siz tıkladığınızda takipçileriniz gelecek. Arkadaşlar beğeni atmak için de buraya tıklıyorsunuz. Kopyaladığımız videonun linkini yapıştırıyoruz arkadaşlar. Find diyoruz. Bekliyoruz birazcık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada böyle şeyler var. Şu an dediğim gibi bana beğeni atmak yasaklandı uygulamada. Çünkü çok fazla kullandığım için. Arkadaşlar işte kendinize buradan beğeni atabilirsiniz. Tabi sizde yasak olmayacaktır. Çünkü siz daha kullanmadığınız için. Kendinize arkadaşlar bir de gördüğünüz gibi şey attık kendimize. Şu an kendimize izlenme attık. We have sent, izlenmen geldi diyor. Siz arkadaşlar takipçi atınca ve beğeni atınca da böyle olacak direkt. Şimdi TikTok'a yavaşça arkadaşlar girelim. Tabi arkadaşlar bazen böyle bir iki dakika geç falan geliyor beğeni. O yüzden TikTok'ta böyle bir 30 saniye dolaşalım arkadaşlar. Şuradan gelen kutusuna girelim. Şuradan çıkalım. Az sonra arkadaşlar ve gördüğünüz gibi gelmiş 5184 beğenimiz oldu. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.